Merhaba, ben Zeynep Hüma Aydın, 10. sınıf öğrencisiyim. Covid-19 virüsü sebebiyle maskeler hayatımızın ayrılmaz bir parçası olmuştur. Hastaneler, toplu taşıma araçları ve bu gibi kalabalık ortamlarda uzun süreler boyunca maske takmak zorunda kalmışızdır. Bu süreçte maske kullanımı kaynaklı bazı sorunlar ön plana çıkmıştır. Bu sorunlar arasında gözlük kullananlarda gözlük camlarının buğulanması, nefes darlığı, terleme, yüzde rahatsızlık ve anksiyete vardır. Bu sorunları azaltırsak maske kullanım oranlarının artacağını düşünüyoruz. Teşekkürler.
Merhaba, ben Yağmur Nisa Güney, 10. sınıf öğrencisiyim. Arkadaşımın da bahsettiği amaçlarla nem ve teri emici tanecikleri olarak silika taneciklerini kullanmak istedik maskemizde. Ucuz, hafif, ülkemizde de üretilen ve sağlık açısından bir zararı olmayan silika tanecikleri aynı zamanda kurutularak tekrar kullanılabilme özelliğine de sahip. Maskelerimizi daha antibakteriyel hale getirebilmek için de sığla yağını maske kumaşlarına emdirdik. Böylece nemi ve teri emen, antibakteriyel özellikte hafif ve ucuz maskeler üreterek maske kullanımını yaygınlaştırmayı ve daha konforlu hale getirmeyi hedefliyoruz. Umarım Teknofest'te görüşürüz.